Şimdi baş başa kaldık.
Berk tamam bırak. Bırak hadi defol git sen de.
Annem mi sordu sana?
Bir şey söylemedim. Ama eğer babamla ilgili bizi satarsan gidip Savaş'a her şeyi anlatırım.
Annemi mi sordu diyorum.
Evet.
Meryem niye aramış, ne dedi?
Bilmiyorum, git kendin sor.
Ne dedi diyorum sana?
Ya mail mi ne atmış bilmiyorum.
Telefonum nerede benim?
Tezgahtaydı. Al ve defol hadi.
Hani yok burada telefon, nerede?
Beliz.
Benim. Sen ne gönderdin bana?
Aç bak.
Ne gönderdin diyorum.
Aklından geçeni.
Yapmadın değil mi Meryem? Bir delilik yapmadın değil mi?
Ben ömrüm boyunca susardım. Beni sen mecbur bıraktın. Sana sevdiklerimden uzak dur dedim. Bundan sonra güzellikle değil, zorla duracaksın.
Allah kahretsin! Savaş telefonumu aldı, her şeyi öğrenecek. Bakacak mı bakalım o zaman senin yüzüne? Allah kahretsin.
Aferin, aferin.
Konuşma lan.
Beter ol. O kadar acı çekiyorsun ki şu an dokunmak bile istemiyorum sana. Aa, bizden mi çekiniyorsun? Biz biliyoruz her şeyi.
Ben Meryem Akça. iki Ağustos iki bin on yedi tarihinde gece saat on civarında Beykoz mevkiinde bir kaza yaptık.
E, çok iyi gidiyordu. Niye kapadın?
Ne oldu, niye kapattın? Kalbin dayanmadı mı Meryem seni satarken izlemeye? Hayatı boyunca saklardı hani sırrını.
İzleyeceğim. Burada değil, bizzat yerinde izleyeceğim. Siz de çenenizi kapalı tutacaksınız.
Sen bizi tehdit edebilecek durumda değilsin Oktay. Susacağım. Ama senin için değil. Babamın davasını açacaksın. Yoksa konuşurum. Hayatım boyunca içeride kalman için elimden gelen her şeyi yaparım. O duvarlar üstüne üstüne gelir Oktay. Sonra bir gece o el kadar hücrende kendini asıverirsin. Arkandan da bir tane ağlayan olmaz. Şimdi defol git bu evden.
Hepsini ödeyecek. Söz veriyorum ödeyecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.